Sanki ekran başka bir yere açılan bir kapı gibiydi. Işıklar tüm odayı kaplamaya başladı. Bir anda ekran genişlemeye başladı sanki. Tarihi bir kale belirdi birden. Sanki bir kuş gibi yukarıdan görebiliyordum kaleyi. Bu cümleleri kimler söylemiştir sizce? Bir uyuşturucu ilaç etkisindeki insanlar mı? Ya da insanların tanımladığı rüyalar mı bunlar acaba? Hayır. Bu cümleler ganzflicker etkisinin bir sonucu. Gayet bilinçli bir şekilde ekranda bir görüntüyü izleyen insanların deneyimleri bunlar. Ganzflicker testini yapan insanlar. Ganzflicker adı verilen ve bir grup nörobilimci tarafından çeşitli deneyler için kullanılan bu basit uygulama aslında birbiri ardına yanıp sönen siyah ve kırmızı görüntülerden ibaret. Ama başlamadan çok önemli bir uyarı yapmam gerekiyor. Bu videoda bahsedeceğim ve sizden de isteyeceğim deney ışığa duyarlı epilepsiyi tetikleme riski barındırmakta. Eğer böyle bir duyarlılığınız varsa bu testi kesinlikle yapmamalısınız. İşte bu nedenden ötürü bu videoda görüntüyü göstermiyorum. Ancak bunun ne anlama geldiğini ve beynimizi nasıl kandırabileceğimizi ve kimi insanların nasıl gayet gerçekçi halüsinasyonlar görebildiğini konuşmadan önce isterseniz birlikte bu testi yapalım. Şimdi testi tasarlayanların önerisi şu şekilde. Açıklamalarda linkini verdiğim görüntüyü tercihen bilgisayarınızdan veya büyük bir ekrandan tam ekran olarak açın. Yine tercihen karanlık ve dikkatinizi dağıtacak bir şey bulunmayan bir odada bulunmanız gerekiyor. Son olarak daha güvenilir bir sonuç almak için yine açıklamalarda linkini verdiğim, odaklanmanızı sağlayacak beyaz gürültü olarak bilinen sesi de açmanız gerekiyor. 10 dakika veya daha kısa sürede bir sonuç alabileceğiniz öngörülüyor. İsterseniz devam etmeden önce bu videoyu durdurup testi yapalım. Test bittikten sonra yaşadıklarınızın ne anlama geldiğini konuşacağız. Sizden de deneyimlerinizi, neler gördüğünüzü yorumlarda paylaşmanızı istiyorum. Bakalım ne kadar farklı deneyimler göreceğiz. Peki, hazırsanız başlayalım. Ardından tekrar burada buluşalım. Tekrar hoş geldiniz. Nasıl hissediyorsunuz? Aranızda yolculuk yapanlar olmuş olabilir. Yediğiniz içtiğiniz sizin olsun. Gördüklerinizi anlatın bize. Peki, yapmayanlar, yapamayanlar veya yapıp anlamak isteyenler için olan şuydu. Bu basit ama çok etkili test ile, burası önemli, bazı insanların bilinç düzeyinde değişiklik gerçekleşebiliyor. Başta bahsettiğimiz gibi kimi insanlar tarihi kalelerin üzerinde uçabilirken bazıları ise hiçbir şey. Evet, hiçbir şey görmüyor. Yaşanan deneyimin ise kalıcı bir etkisi bulunmuyor. Peki bu nasıl oluyor? Beynimizi ve bilincimizi nasıl aldatıyoruz? Bu testin arkasındaki araştırmacıların bir teorisi var. Beynimizin görsel verileri işleyen kısmı olan görsel korteksimiz aslında bir bilgisayar ekranına çok benzer bir çalışma mekanizmasına sahip. Bir otomatik F5 düğmesi, yani yenileme düğmesi var.
Her yenilemede birbiri ardına bizim algılayamayacağımız bir hızla fotoğraf çekerek bunları işliyor. Yani beynimizin belirli bir yenileme hızı, bir frekansı var. Fakat dediğimiz gibi biz bunu hiç hissetmiyoruz. Gördüklerimiz, yaşadıklarımız kesintisiz gibi geliyor. Çünkü beynimiz aradaki boşlukları doldurma konusunda da müthiş yetenekli. Örneğin biliyorsunuz trafikte büyük araçların bir kör noktası vardır. Orada sizi göremezler. Aslında bizim görüş alanımızın da bir kör noktası var. Fakat baktığımızda herhangi bir karanlık bölge çarpmaz gözümüze. Çünkü görsel korteksiniz çevreyi derinlemesine analiz ederek bu alanları da doldurur. Ve sanki eksiksiz bir görüş alanınız varmış yanılgısına düşersiniz. Fakat işte burada ganzflicker testi devreye giriyor. Eğer görsel korteksinizin aldığı veriler uzun süre bu siyah ve kırmızı yanıp sönen görüntüye maruz kalırsa bu beyninizin standart ritmini bozar. Bozmaktan ziyade aslında bir tür etkileşime girer. Bu durumda işte görüşümüzdeki boşlukları doldurmak için beynimizin biraz spontane takılması gerekebilir. Bu durumda bu zamana kadar Ganzflicker'a maruz kalan insanların bu anormal veri girişi karşısında ışık patlamaları veya renk patlamaları gördüğünü biliyorduk. Fakat bu test ile bazı insanların başta konuştuğumuz karmaşık, kompleks ve aslında çok gerçekçi halüsinasyonlar görmeleri biraz garipti. Bunu da araştırmacılar şöyle açıklıyor. Beynimiz bildiğiniz üzere birbiriyle sürekli etkileşimde olan birçok farklı bölümden oluşuyor. Buna düşük seviye duyusal bölgeler ya da üst seviye bilişsel süreçler de dahil. Bir çubuğun dikey mi ya da yatay mı olduğunu algılayabilmek misal düşük seviye bir süreçtir. Fakat bir yabancının yüzünden tehlikeli olup olmadığını anlamak üst seviye bir süreçtir. Bu seviye işte basit tabirle yoruma açık seviyedir. Zihin gözü diyor araştırmacılar buna. Ve beyninizdeki bu üst seviye süreçler alt seviye süreçlerle birlikte gördüklerinizi bir nevi yorumluyorlar. O nedenle birisi ganzflicker karşısında gerçekçi halüsinasyonlar görüyorsa bu beyinlerinin otomatik olarak gelen verilere olduğundan daha fazla anlam yükleyerek daha gerçekçi bir görüntü oluşturuyor olabilir. Ancak şunu tekrar vurgulamakta fayda var. Herkesin görsel algısı farklı. O nedenle bazı insanların, ki bu insanların sayısı oldukça azdır, bu görsel yorumlamayı yapamıyor olabilir. Bu grubun içinde de kimi insanlar bunu o kadar şiddetli yaşarlar ki bu durumun bir adı vardır. Afantazi derler. Zihin ya da zihin gözü körlüğü olarak da bilinir. Ancak bu durumu, bunu yaşayanların tecrübelerini isterseniz derinlemesine başka bir videoda ele alalım. Ne dersiniz?
Testimize geri dönersek. Aslında birçok insan bu iki grubun tam ortasında yer alıyor. Hiçbir şey görmemek ile canlı sahte halüsinasyonlar görmek arasında. Yapılan çalışmada zihin körlüğü yaşayanların yarısı hiçbir şey görmezken diğer yarısı da sadece geometrik şekiller gördüklerini ifade ederler. Diğer grupta ise yarısı yüzler ya da hayvanlar gibi sabit resimler görürken diğer yarısı eksiksiz bir ortam görüntüsü ile sahte halüsinasyonlar gördüklerini söylüyorlar. Bunun nedeni ise yine araştırmacılara göre aslında görsel korteksimizin frekansında, yani ritminde. Tahmin edeceğinizin aksine zihin körlüğü yaşayanların görsel korteksinin frekansı, yani görsel verileri işleme hızı daha hızlı olduğu için aslında ganzflicker etkisiyle doldurulacak çok da bir boşluk kalmaması söz konusu. Halüsinasyon görenlerin ise daha düşük frekans ile işlenen görsel veriler nedeniyle boşlukları farklı verilerle doldurma eğilimi oluyor. Bir pencere gibi düşünebiliriz bunu. İşte bu nedenle bu test bireylerin görsel çevresini neden farklı algıladığını da bir nevi açıklıyor. Ve gerçek hayatın aslında gerçekliğin de kişiden kişiye neden farklı algılandığını da bize gösteriyor. Gerçeklik sizin algılayabildiğiniz kadar gerçek. Ve her zaman olduğu gibi. Tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.